Merhaba, ben Şerif Yenen, profesyonel turist rehberiyim. 30 yıldan fazla süredir özellikle yurt dışından ülkemizi ziyaret etmek üzere gelen yabancı misafirlere ülkemizin her tarafını anlatıyorum. Bugün Tarihi Yarımada'dayız ve bugünkü konumuz İstanbul'un sarnıçları olacak. İstanbul'un sarnıçları gerçekten çok enteresan. Dünyanın hiçbir şehrinde İstanbul'daki kadar sarnıç inşa edilmemiş. Uzmanlar İstanbul'da zamanında 400-500 tane sarnıcın inşa edildiğini söylüyorlar ve bu sarnıçlardan bugün günümüzde yaklaşık 160 tanesi tespit edilmiş durumda. Biz şimdi programımıza sıra dışı bir sarnıçla başlayacağız. Bu sarnıcın adı Nakkaş Sarnıcı. Şimdi dışarıdan baktığınızda böyle 3-3,5 katlı bir modern görünümlü mağaza görüyoruz. Yeni bir bina tabii ki. Ama içine girdiğimizde bizi çok güzel bir sürpriz bekliyor olacak. Şimdi gidelim, görelim. Şimdi Nakkaş Sarnıcı'nın içine girdik. Nakkaş Sarnıcı çok enteresan. Burayla ilgili 20-30 yıl öncesine kadar bir bilgimiz yoktu. Çünkü yerin altında gömülü kalmış bir mekan burası. Ama daha sonra bu mağazanın inşaatı için projelendirildiğinde burası keşfedilmiş oldu. Sarnıçların inşasında hep aynı mantık işliyor. Yerin altını oyuyorlar. Yani kocaman bir yüzme havuzu niteliğinde bir oyuk açılıyor. Daha sonra duvar örülüyor. Duvarlar hidrolik sıvayla, yani su geçirmez sıvayla kaplanıyor. Zemin de aynı şekilde su geçirmez bir şekilde yapılıyor. Ve bunların üzeri daha sonra dışarıdan kumla dolduruluyor. Yani dışarıdan siz bu sarnıçlara baktığınızda burada bir sarnıç olduğunu anlamıyorsunuz. Bunların amacı savaş zamanında Bizans'ın su ihtiyacını karşılamak. Nakkaş Sarnıcı'nda 18 sütun kullanılmış. Bu sarnıçlarda genellikle sütunlar veya diğer malzemeler sarnıç için özel yapılmış malzemeler değil. Bunlar daha önceki binalardan devşirilmiş olan, yeniden kullanılan malzemeler. Biz genellikle sarnıçlara baktığımızda harika bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Ama şunu unutmayalım. Bu sarnıçlar insanların girebildiği ve bu güzellikleri görebildiği yerler değil aslında. Burası suyla dolu olan bir mekan, bir su deposu burası. Binlerce yıl kimse buraya girmiyor temizlik dışında. Ama şimdi fonksiyonunu yitirmiş olarak, yani çoğu müze veya galeri olarak kullanıldığı için biz çok güzel bir görüntüyle karşı karşıyayız. Sütunlar, sütun başları, impost başlıklar, gergi kirişleri harika bir görüntü oluşturuyor.
Sultanahmet'te Eresin Otel'deyiz. Bir su yapısı var burada. Bakın bir sarnıç diye yorumlanıyor. Hatta belki de sarnıç değil, bir maksem olabileceği üzerine de bir diğer görüş var. Ama su yapısı olduğunu nasıl anlıyoruz? Kalın duvarlar. Suyu tutması için tabii ki duvarların kalın olması gerekiyor. Duvarın üzerinde hidrolik sıva denen, bu Horasan arcına özel malzemelerin eklemesiyle yapılan bir sıva bu. Şimdi önceleri 20-30 bin nüfuslu Bizantiyon adında küçük bir kasabayken milattan sonra 4. yüzyılın başlarında Büyük Konstantin'in çok ani ve enteresan bir kararla Roma'ya gitmeyip başkent olarak burayı kendi adına bir başkent olarak imar etme kararı almasıyla tabii ki İstanbul tarihinin dönüm noktasını yaşamış. Tarih boyunca İstanbul'un 27-28 kere kuşatma gördüğü söyleniyor. Şimdi bu kuşatmalar tabii ki bir sorunu beraberinde getiriyor. Burası nüfusu büyüdükçe tarihi yarımada, yani bir tarafta Haliç, öteki tarafta Marmara Denizi, her taraf surlarla çevrili. Burası büyük bir kale aslında. İçinde yarım milyon kişinin yaşadığı bir kale olarak değerlendirmek gerek İstanbul şehrini. Ve İstanbul'da aslında yarım milyon nüfusa yetecek kadar tatlı su kaynağı yok. Demek ki suyu hep dışarıdan taşıyacaklar. Suyu dışarıdan getirmek sorun olmamış. Su kemerlerini de kullanarak doğaya verdikleri veya işte su kanalına verdikleri doğal eğimle birlikte suyu doğal olarak bu tarafa doğru akıtmışlar ve şehre girdikten sonra maksemler üzerinden değişik mahallelere yönlendirerek halkın kullanımına açmışlar. Ama kuşatmaların olduğu zamanlarda, savaşların olduğu zamanlarda su çok büyük bir sorun olmuş. Kuşatmayı yapan insanlar bu yarım milyon insanı susuz bırakmak için su kaynaklarını kesiyor. Bazı kuşatmalar aylarca sürüyor, yıllarca süren kuşatmalar var. Bu durumda da halk buna bir çözüm üretmek zorunda. İşte Bizansların ürettiği çözüm su depoları inşa etmek. İşte bu su depolarına da sarnıç diyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle birlikte artık sarnıçlar işlevini yitiriyor. Osmanlı sarnıçları kullanmıyor. Osmanlı'nın sarnıçları kullanmamasının iki tane nedeni var. Birincisi dini neden. Nedir? İslam'da durağan su tercih edilmez. Akan su daha temizdir. Sarnıcın içinde böyle aylardır bekleyen durağan suyu Osmanlı kullanmak istemiyor.
Bu birincisi. Artık İstanbul o kale fonksiyonunu yitiriyor. Osmanlı çok güçlü bir imparatorluk ve artık dönem de değişiyor. Kuşatma riski kalmıyor. Bu durumda suyu depolama ihtiyacı ortadan kalkıyor. İşte bu iki sebepten ötürü Osmanlı döneminde Bizans sarnıçları kullanılmamış. Osmanlı Bizans sarnıçlarını kullanmayınca onları bazen başka şekilde değerlendiriyor. Mesela Binbirdirek Sarnıcı'nın uzun süre ip büküm atölyesi olarak kullanıldığını biliyoruz. İçerideki o nemli ortam o ipin bükülmesi için çok güzel bir ortam oluşturuyor. Kimisi depo olarak kullanılıyor. Kimisini de hiç kullanmıyorlar. Bunları kapatıyorlar, bazen içini dolduruyorlar, üzerine bir bina inşa ediyorlar ve olup bitiyor. İşte bu yüzden de bu 400-500 tane olduğu düşünülen sarnıçtan günümüzde aşağı yukarı 150-160 tanesi tespit edilebilmiş durumda. Diğerleri hala kayıp. İstanbul'daki sarnıçlara daha genel bir bakış açısıyla baktığımızda karşımıza çıkan en önemli sarnıçlar tabii ki önce Yerebatan Sarnıcı. Yerebatan Sarnıcı bir 6. yüzyıl sarnıcı. Bizans İmparatorluğu'nun en önemli imparatorlarından bir tanesi olan Justinianus tarafından inşa edildiği için İstanbul'un belki de en gösterişli, en muhteşem sarnıcı. 336 tane devşirme sütun kullanılmış. Mesela Yerebatan Sarnıcı'na baktığınızda sütunların birbirlerine benzemediğini görürsünüz. Sütun başları farklı, bazı sütunlar köşeli, bazı sütunlar tek parça, bazı sütunlar birden fazla parçadan oluşuyor. Bazı sütunların boyu kısa. Yani çünkü bunlar oradan buradan toplanmış parçalarla elde edilmiş. Yerebatan Sarnıcı'nın en sonunda iki tane meduza kabartması dikkatimizi çekiyor. Bu meduza kabartmaları diğerlerine göre daha kısa olan sütunların altını desteklemek için konmuş bir inşaat malzemesi olarak değerlendirilmiş büyük mermer blokların üzerindeki meduza kabartmaları. Meduza saçları yılan şeklinde olan mitolojik bir değer aslında. İstanbul'un ikinci büyük sarnıcı Binbirdirek Sarnıcı. Binbirdirek Sarnıcı'nda 224 tane sütun var. Binbirdirek Sarnıcı'nın bir diğer önemli özelliği şu, bu 224 tane sütun daha yüksek alan elde edebilmek için aslında iki tane sütunun ortada bir bilezikle birleştirilmesiyle elde edilmiş. Derinlik olarak diğer sarnıçlara nispeten iki kat yükseklikte bir sarnıç. Bugün içi yarıya kadar aşağı yukarı doldurulmuş durumda ama güzel bir restorasyon, iyi bir aydınlatma ve eserin kendisini öne çıkaran bir sergileme tekniğiyle çok iyi bir sonuç çıktığını söyleyebiliriz. Bir diğer gösterişli sarnıç ise Şerefiye Sarnıcı. Buranın Bizans İmparatoru II. Theodosius tarafından inşa ettirildiği 5. yüzyılda düşünülüyor. O yüzden de buranın Theodosius Sarnıcı olduğu değerlendiriliyor. Ama üzerindeki sokağın ismini alarak Şerefiye Sarnıcı diyoruz biz. Burası da son zamanlarda güzel bir restorasyon geçirdi. Diğer iki sarnıca göre çok daha küçük ama sütunlar, sütun başları ve içindeki aydınlatma sistemiyle birlikte oldukça güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Evet, bugün İstanbul'un sarnıçlarına bir göz attık. Bir başka videoda, bir başka konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.